Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, şehrin en büyük kütüphanesi Kepez'e açılıyor. Gençlere, geleceğe en büyük yatırım yine Hakan Tütüncü tarafından hayata geçiriliyor.
bir milyon kitap eş zamanlı iki bin kişi. Antalya'nın en büyük kütüphanesini yapmak için kolları sıvayan Başkan Tütüncü, Kepez'i bilgi denizine dönüştürüyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında açılışı gerçekleşecek olan kütüphane hızla yükseliyor. Kepez'in on altıncı kütüphanesi olarak hizmete açılacak olan Antalya Kütüphanesi amiral gemisi niteliği taşıyor. Şehrin en büyük kütüphanesi üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat açık olacak.
Türkiye'nin dört bir yanından emekleriyle, ürünleriyle geldiler. Şehrin merkezinde Dokuma Park'ta yerlerini aldılar. En güzel görüntüleriyle Kadın Kooperatifleri Festivali'ne gidiyoruz şimdi.
Kadın Kooperatifleri Festivali başladı. Kadınların emeğine her daim önem veriyoruz ve Türkiye'nin kadın girişimcilerini ikinci kez Dokuma Park'ta ağırlıyoruz. İkinci Kadın Kooperatifleri başladı. Nasıl geçiyor festival?
Güzel geçiyor. Hem zeytinlerimizi satıyoruz. Halımızı yeniden tanıtıyoruz. İnsanlar ilgilenmeye başladı. Yeni nesillere öğretmeye düşünüyorum bu halıyı ben yani.
Kooperatiflerin birleşmesi babında çok güzel bir olay. Aynı zamanda da işte ki Antalya halkına da Kastamonu'nun ürünlerini tanıtmak bizim için çok güzel.
Kastamonu'da siyez ve sarımsak meşhur. E, siyezden biz e, değişik ürünler yapıyoruz. Kurabiyeler tamamıyla doğal olarak.
Kadın girişimcileri bir araya getiren festivale yirmi altı ilden elli bir kadın kooperatifi katıldı. Kepez Belediyesi olarak kadın kooperatiflerini desteklediklerini belirten Başkan Tütüncü, kooperatifler için yeni yeni adımlar attıklarına vurgu yaptı.
Kadın emeğinin ekonomik bir değere kavuşması, aile bütçelerine bir katkı olarak yansıması noktasında hep birlikte önemli basamakları çıktık. Geldiğimiz noktada bugün burada Kadın Kooperatifleri Festivalimizin ikincisini düzenliyoruz. on gün boyunca hep birlikte burada güzel güzel ev sahipliği yapacağız kadın kooperatiflerimize. Mutlu, güzel dakikaları paylaşmayı ve bu festivalin neticesinde de yepyeni güzelliklerin doğmasını temenni ediyorum. Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun efendim.
Antalya ikinci Kadın Kooperatifleri Festivali Dokuma Park'ta dokuz Ekim tarihine kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.
Yollar bizi sevdiklerimize daha konforlu ve hızlı ulaştırsın diye Kepez Belediye ekipleri çalışmaya devam ediyor. İşte kameralarımıza yansıyan o görüntüler.
Her sokağı tek tek yeniliyoruz. Ekipler durmadan çalışıyor, Kepez'in her noktasına ulaşımı kolaylaştırıyoruz. Kepez'in her noktasını yenileyen ekipler bu hafta Baraj Mahallesi'nde yol çalışması gerçekleştirdi. Baraj Mahallesi'nin yolları on beş gün içerisinde sıcak asfaltla buluştu. Baraj Mahallesi modern görünüme kavuşurken iki buçuk kilometre uzunluğunda asfalt yapıldı.
Yeşilin her rengi güzeldir. Hele ki parklarda, bahçelerde tertemiz havasıyla işte Kepez'e kazandırılan yeni yaşam alanları.
Kepez yeni park ve yeşil alanlarını günden güne artırıyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri daha yeşil bir Kepez için çalışmalarına aralıksız devam ederken şimdi de ilçe yeni parklar kazandırmak için kolları sıvadı. Kepez Belediyesi ilçeyi kazandıracağı dokuz yeni parkla çocuklara oyun alanları, vatandaşlara da hem spor yapabilecekleri hem de keyifli saatler geçirebilecekleri yaşam alanları kazandırıyor.
Şehre değer kazandıracak bir proje haberi daha. Hem esnafın hem de vatandaşın yüzü gülecek. İşte Kepez'e kazandırılan yeni semt pazarları.
iki bin yirmi iki yılı Kepez'e yeni pazarları kazandırdığımız bir dönem oldu.
Şehre değer katan projeler yapmaya devam ediyoruz. Ahatlı, Yeni Emek, Erenköy Mahallesi'ndeki semt pazar yerlerinin çatıları tamamlandı. Kepez, esnafın ve vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayan, konforlu alışverişin yapılabileceği kalıcı semt pazarları inşa etmeye devam ediyor.
Hemşerilerimizin semtlerde haftalık pazar ihtiyaçlarını kışın yağmurdan, yazın da güneşten korunaklı ortamlarda yapmasını sağlamak için büyük bir gayreti ortaya koyduk ve dönemimizde birçok semtimize yeni kapalı semt pazarları yapıldı. Bu kapalı semt pazarları mahallelerimizde bir anlamda da sosyalleşmenin de merkezi oluyor.
Başkan Tütüncü sekiz tane daha kapalı semt pazarı açılacağını müjdeledi.
Önümüzdeki ay yeni bir sekiz semt pazarı daha kazandıracağız bölgemize. Bunun için de gerekli hazırlıkları, çalışmaları yaptık. Yeni kapalı pazarlarımız esnafımıza, Kepezlilerimize ve çok değerli mahallelerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.